Mesela Koton'dan e, yaz için böyle tişört aldım. Kargoyu sizinle birlikte açalım istedim. Keselim. yedi sekiz yaş aldım. Ama inşallah bedenleri <laughs> güzel olur. Hmm, gayet güzel geldi. Yeri de bayağı iyi. Koton'un ürünlerini seviyorum ya. Asele yaz için genelde oradan tercih ediyorum. <clears throat> Hmm, bu da çok güzelmiş. Bedeni de iyi olur diye düşünüyorum. Şöyle çok tatlı bir tişört. Bu da crop'tu, böyle kısa bir tişört. Üstü gümüş yazıları var. Bu da çok güzel geldi. Hepsini beyaz aldım. Yani renkli tişörtler de alırım ama şimdilik beyaz her şeyle kullanılıyor. İhtiyacımız oluyor. Bu da böyle yazılı yine. Çok tatlı. Alırken zaten göstermiştim hepsini. Beğendi. Yoksa almak ne mümkün. Süslü kızım. Her şeyi soruyor. Her gün kombin yapıyoruz özel. Bu da gayet güzel. Yani aldıklarım bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim.